Aha. Şeyde arabayla gidiyor abi.
Marked a location.
Buggy gördün mü? Aha.
Aa tamam dursun, ben vuracağım onu, dur.
Dur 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 dur.
Dur.
Drop'a gidiyor. Vur.
Ha sen dur dur. Gel dur.
Salak.
Ay atla.
Lan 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 ben yedim ben yedim. Kurşun yedim. Sol yanımdan. Kaç kaç.
Ya abi senin yüzünden var ya öldüremedim.
O adamlar kaç kişi daha?
Gel la gel şuraya, arkaya gel.
O, aa, adamı gördüm bak, geliyor bize doğru.
Ben de gördüm. İki kişi.
İki kişi iki kişi.
Salih.
Oy tıraş ettim adamı. <laughs> Kozmik karınca sözü. Ama yapamıyorum. Oğlum dur, ben bunları öldürmeyeceğim namer.
Vuracağım mı lan şu? Ver kar doksan sekizi ver.
Ben de vuracağım.
Kar doksan sekizi ver.
Hop. Of.
Kar doksan sekizi ver.
Ya abi boşuna kullanma ya.
Bayıldı. Aha bayılttı crazy.
Ver ver kar doksan sekizi ver. Ver kar doksan sekizi ver.
Dur ben ben kullanacağım dur.
Ay Salih ya.
Ay.
Of of.
Dur dur.
Gel arkaya gel. Görüküyorsun oradan.
Tamam <laughs> tamam.
Şu kar doksan sekizi sal.
Adamlar ne?
Al şunu, karı sal.
Sal ya sen kullanamıyorsun.
Karı sal.
Ya Talha ne güzel eğlenceli şey yaptın.
altı x'i de sal. Scope yok bende. Adamın M yirmi dördü var, fark etmişindir.
Adamlar rushlayabilir, dikkatli ol.
Oğlum mermi nasıl M dörtte? Ay şeyde.
Bu yalancı dostlarım.
Oğlum niye nereye gidiyor?
Adamlar gelmiyor ha.
Gitme gitme. Gitme. Bizim sipere ihtiyacımız var. Gel sol tarafa gel.
dört x var mı? dört, dört x falan var mı?
Oy.
Atsana.
üç x var bende.
O, o da olur at. O da olur, o da olur.
bir yedi.
O da olur. O da olur, o da olur.
bir yedi abi.
Allah belanı vermesin.
bir yedi.
Eyvallah. Bir mi yedi?
Marked a location.
İki yemedi mi?
Watch out!
Şurada bak.
Tamam ben öldüreceğim onu. Aa bu, gel gel alana girelim gel. Aa burası çok iyi.
Oo tam tam orada dur.
Bak burası çok iyi.
Orada dur. Aynen orada dur abi.
üç level kaskım var.
Çok güzel.
Vereyim sana.
<laughs> Bende de var da yardılar. Nerede bu adam ya?
Oğlum bu adam hile mi acaba?
Göremiyorum. Şu içeceğim içeceği içeyim de.
Ben de içeyim.
Görsem ağzına vuracağım da göremiyorum.
İnşallah alanı bize verirse, alanı bize verirse bu maç win ha. Söyleyeyim.
Bilmiyorum vallahi, olabilir. Allah ne sıkıyorsun lan? Of korktum.
Aha.
Enemies ahead.
Şuna geç.
Geliyor şeyde.
Şimdi şey geçti.
Şey, tuğlalara geçti. Aa bakıyor bize, bize bakıyor.
Headshot yedi.
Bak şimdi. Ne oldu? İki kişiler. Aha alanı da bize vermiş abi.
Aynen iki kişi.
Tamam bek
<laughs>
Bende kask gitti.
Talha bekleyelim dur.
Bende kask gitti abi. Adam direkt kafa attı.
Talha bekle bekle boş. Bekle. Bekle bekle bırak bekle.
E bunlar abi üç kişi. Üçü de orada mı?
Aa, geliyorlar geliyorlar.
Bize gelecekler.
Aha çok güzel. Çok güzel abi.
Ne güzel. Aa geliyor geliyor.
Yardır abi.
Aa.
Son bu kaldı.
Hayır.
Tam gelecek bize doğru gelecek.
Şuraya geç Salih. Sol tarafta, sol tarafta vur vur vur. Yardır abi.
Hani?
Sol tarafta. En solda lan seni ben aklına tüküreyim. Drop'a bak.
Marked a location.
Geldi, bomba atıyorum, bomba atıyorum, bomba atıyorum. Arkadaşlar sen çalıyor.
Bu kadar ya. Allah Allah.
Aferin.
Çorba parası. Hadi bakayım. Neredesin lan kel?
Aferin Talha, güzel oyun.
<laughs> Lan lan lan. Allah belamı versin. Tamam tamam dur dur. Tamam güzel oldu bura. Alan tam ortası. Burada duralım. Yok oğlum bak. Her işte bir hayır vardır diyorlar. Tamam ne kadar cıbıl cıbıl yüzüyoruz işte. Oh. Hı hı. Oradan gözükür müyüm acaba? Şu çalı güzel mi? Şurada da bir çalı var. Aha. Bu çalı güzel abi. Tamam. Ben bu çalıyı sevdim. Aha arabayla geliyor. Hiç sıkmayalım ya. Geçsin bunlar. Tamam geçsin gitsin bunlar. Bırak. Aha bir araba daha. Evlerde durdu onlar. Tamam onlar da bulaşmayacağım. Buradan arabayla bir takım geçti. Bir takım da şurada var. Bir de biz varız.
Marked a location.
Bakalım. Oğlum, aynen orada. Aha. Aha kavga çıkacak, kavga çıkacak. Aha kavga. Aha kavga. Allah. Dönüp vurayım lan şunları. Kavga çıktı. Kavgaya müdahale olalım. Neyse olma. Olma olma. Tekrar çık sen evine. Sen öleceğim bence gene.
Oğlum ben de bakacağım lan. Ben de bakacağım, ben de bakacağım. Aha gördüm. Aha gördüm. Aha birini indirdim. Var mı lan başka? Bomba attı, bomba attı. Anam anam anam. Ha, araba geliyor. Çok güzel abi. Ortalık karışsın. Heh. Heh şöyle.
Marked a location.
Adamlar şurada abi. Bayıldı abi. Bir enerji falan var mı sende? Boost. Bende yok da. Biraz verebilirsen iyi olur. Gene baydım ya onu. Ya. Son o adamlar kaldı abi. O adamların konumu çok iyi ya. Bende beş elli altı kalmadı. Zırh kalmadı. Aşağıda abi adam.
Marked a location.
Ana iki yedi lan. Püh. Helal lan. Geliyorum sana doğru. Beni kurtarabilirsin aslında. Oradan arkaya doğru gelebilirsin. Çıkma çıkma. Çıkma, yat. Yat yere, beni kurtar. Hiç gösterme. Hiç gösterme abi. Şöyle bir akıl oyunu. Sen oradan random ateş edebilir misin? Aynen, sen bir random ateş etsene oradan. Dikkati üstüne çek. Tamam tamam. Adam evde. Adam evde. Ayak sesini aldım. Sonuna kadar bekleyebiliriz abi. Hiç göstermesen. Yat yere hatta. O mantarda yere yat. Sadece gözle. Oradan çıkmak zorunda. Çek arayı. Çıkacak az sonra. Çıkacak abi. Ya. Bak. Çok güzel oldu abi bu. Of, eline koluna sağlık. Taktik güzeldi ama sen oradan onun dikkatini dağıttın. Ben de soldan aldım. Hadi bakalım.
Adamını kaldırıyor, adamını kaldırıyor. Basın basın.
Hey, oy.